Emin misin sen ya? İstemek falan nereden çıktı şimdi?
Defne yalan mı söyleyeceğim sana? Kulağımla duydum. Olacağı buymuş demek ki.
Funda, Funda böyle bir şey nasıl yapar ya?
Ya ben sana dedim o kadına güvenme diye. Babamla bir iş çevirdikleri belliydi zaten Defne.
Ah, Kerem, Adnan, Adnan bana sormadan böyle bir şey nasıl kalkışır?
O da demek ki boşuna dolanmıyormuş peşinde. Hediye almalar, iyilik yapmalar. Niyeti başından belliymiş onun da.
Kimse beni istemediğim biriyle evlendiremez. Soracağım ben bunu. Babam böyle bir şey nasıl izin verir ya? Babam böyle bir şeye nasıl izin verir Kerem? Funda!
Ne oluyor ya? Ne? Defne ne oldu?
Funda bu hazırlık niye yapıldı?
E, de- dedim ya Defneciğim misafir gelecek.
Funda! Bana yalan söyleme. Bu hazırlık niye yapıldı?
Defneciğim yani Kenan amcanlar gelecek akşam.
Niye geliyor Kenanlar? Niye geliyor?
Hayatım söyledim ya kutlama yapacağız.
Kutlama yapacağız. Neyi kutluyoruz biz peki? Ya biz neyi kutluyoruz? Bu hazırlığı niye yaptık? Beni Adnan'a vermenizi mi? Beni Adnan'a vermenizi mi kutlayacağız? Ya siz bana sormadan, bana bir şey demeden buna nasıl kalkışırsınız ya?
Bir dakika Defneciğim. O öyle değil. Gerçekten öyle değil o hayatım ya.
Nasıl peki? Öyle bir şey değil de nasıl bir şey? Delirdiniz mi siz ya? Delirdiniz mi siz?
Bir, bir tanem bak. Tamam kabul ediyorum. Kabul ediyorum bak Adnan senden hoşlanmış, beğenmiş, evlenmek istemiş. Sonra babanla konuşmuş. Baban da demiş ki biz bir Defne'ye soralım, bir fikrini alalım. Bak bu gece onun için hayatım.
Çok iyi yaptınız. Çok iyi düşünmüşsünüz. Tebrik ederim. Bravo. Siz aklınızı mı yitirdiniz? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Defneciğim, ağlama lütfen. Neden ağlıyorsun? Güzelim bunda bir kötülük yok ki. Bak sen ne kadar güzel bir kızsın. Değil mi? Birileri tabii ki beğenecek seni. Tabii ki evlenmek isteyecekler hayatım. Bir kızı on kişi ister ama neticede bir kişi evlenir değil mi?
Rahatlığa bakar mısın ya? Ya dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? İş bu hale gelene kadar neden bana sorulmuyor? Ya siz benim adıma nasıl karar verirsiniz ya?
Niye sana sorsunlar ki Defne? Planları bozulurdu. Oldu bittiye getirecekler çünkü işi. Öyle değil mi?
Ben sana güvendim. Ben sana her şeyimi anlattım ya. Sen benim Ömer'i sevdiğimi biliyorsun. Adnan'a evet diyeceğimi nasıl düşünürsün ya?
Bir tanem ben bitmiş bir şeyin seni nasıl yaraladığını, nasıl zedelediğini de gördüm ama. Ya Adnan'la olacaksın diye bir şey yok.
Neden beni suçluyorsun? Anlamıyorum.
Neden diye soruyor musun bir de? Ya bir de neden diye soruyor musun bana utanmadan ya? Funda, babama engel olabilirdin. Benim buna evet demeyeceğimi biliyordun, istemeyeceğimi biliyordun. Ya ben üniversite için çabalarken, ya senin bana yardım ettiğini düşünürken sen neler yapmışsın? Ya ne planlar kurmuşsun sen?
Ne tamam güzelim işte ben senin geleceğini düşündüm.
Ya neyin geleceğinden bahsediyorsun sen? Babam da sen de kendinizden başka hiçbir şey düşünmüyorsunuz.
Oh be! Sonunda anladın.
Keremcim, bak sen de iyice kızı kışkırtıyorsun, iyice aramızı bozacaksın. Lütfen hayatım yapma böyle bir şey.
Siz ne zaman dost oldunuz ki? Ha?
Tamam ben, ben yok tartışamıyorum ben sizinle. Ben sadece senin geleceğini düşündüm. Sadece iyiliğini düşündüm Defne. Ömer'le seni ben ayırmadım ya.
Ama Adnan'ı peşime sen taktın. Adnan'ın İstanbul'a gelmesi, sürekli peşimizde gezmesi. Bunların hepsi tesadüf değil herhalde. Bunları sen planladın. Senin oyunundu bunlar, değil mi?
Defne, iyice çıldırdın. İyice çıldırdın. Ne alakası var hayatım? Ne alakası var? Yani sanki Adnan olmasa bir başkası olmayacak mı? Hayatında biri olmayacak mı? Adnan sanki iyi bir adaymış gibi geldi bize. Bak tekrar ediyorum sana soralım diye toplanıyoruz biz bu gece. Art niyet arama hayatım.
Ben Ömer'i seviyorum, anladın mı? Bak, ben Ömer'i seviyorum. Adnan da, Adnan'ın bana suçu hayatta umurumda değil.